Bir daha gizli saklı hiçbir şey yapmayacaktın Alpay. Hani bana söz vermiştin Alpay. Ya bizim paramızla, bana sormadan nasıl böyle bir şey yaparsın Alpay?
Unutma, o para Kerem'in parası. Ayrıca tapuya bakarsan benim üzerime tapu. Anladın mı? Çocukların değil.
Çocuklarına verecektin ama.
E vereceğim tabii ya. Onlar benim çocuklarım. Sokakta mı kalsınlar? Onların geleceğini düşünmek zorundayım.
Ya sokakta falan değiller. Ayrıca pekala da bizden çok daha iyi durumdalar dedeleriyle birlikte.
Senin neyin eksik? Lüks içinde yaşıyorsun. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Ayrıca bana bu para konusunda hesap sormaya kalkma çocukmuşum gibi, artık yeter.
Hayır Alpaycığım, yetmez. Yetmez diyorum sana Alpay. Nereye gidiyorsun? Alpay. Kaç tabii sen. Kaç. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi kaç bakalım sen.
Al sana aşık olduğun koca.
Bak Aslı, sen haddini çok fazla aşıyorsun kızım. Sakın üstüne vazife olmayan işlere bir daha karışma. Sakın bunlara burnunu sokma.
Ha, göstermeseydim sana tapuyu kandırılmaya devam etseydin öyle mi? Kabahat bende. Hak ediyorsun bunları.
Aslı bak beni çıldırtma. Bana bak. Saçmalama. Yürü odana.
Ne yani, beni eve mi hapsediyorsun?
Evet hapsediyorum odana. Ulan cezası.